أيها المؤمنون، الإنابة إنابتان:
İyi iman edenler! Tövbenin iki türü vardır, Rabbani bir tövbe ve sevgi ve kulluğun tövbesi.
مؤمنهم وكافرهم
İnsanların hepsi, inananlar ve kafirler, Allah'a yönelirler.
فهم إذا مسهم
Onlara bir zarar dokunduğunda, hızla ona dönerler ve boyun eğerler, yalvarırlar.
خاضعين ضارعين
Ancak inkar eden ve günahkar olanlar, Allah'ın merhameti onları yakaladıktan sonra, Allah onların sıkıntılarını ortadan kaldırdıktan sonra, küfür ve inkar durumlarına geri dönerler.
إلى ما كان عليه من كفر
Bu gibi insanlar hakkında Allah Azze ve Celle şöyle der: İnsanların başlarına bir sıkıntı gelince, Rablerine yönelerek ona dua ederler.
دعوا ربهم
Sonra onlara kendinden bir rahmet tattırınca, onlardan bir kısmı Rablerine şirk koşarlar.
منهم بربهم
Bu bir ihtiyaç ve menfaat tövbesidir, ihtiyacı karşılandığında ve menfaati yerine getirildiğinde geri çekilir.
مصلحته وأنجزت
Ancak Rabbine inanan, nimetini tanıyan, adaletine iman eden sevgi ve kullukla Rabbine yönelir.
بفضله المقر
Ve kimin tövbesi bu ise, Allah geri dönüşünü kabul eder ve tövbesini mübarek kılar.
كانت هذه إنابته
Gerçekten de Allah'a yönelen kişi, onun hoşnutluğuna hızla ulaşan ve her anında ona dönen kişidir.
هو المسرع إلى
Ey Allah'ın kulları, Allah'tan korkun ve bilin ki, Allah'a yönelen ve ona dönen kişi sevgi ve kullukla, ilahi merhamet tarafından günahlarının bağışlanması, sıkıntılarının ve kederlerinin giderilmesi ve yollarının aydınlatılmasıyla karşılanır.
وإزالة همومه.
Bu sözümü söylüyorum ve Allah'tan kendim ve sizin için mağfiret diliyorum, ondan mağfiret dileyin, çünkü O bağışlayandır, merhamet edendir.
إنه هو الغفور الرحيم.